Hizan, tarihi bin dört yüzlü yıllara kadar dayanan Türkiye'nin en samimi köylerinden biri. Bu bölümümde sizleri zamanın adeta durduğu bir dünyaya götüreceğim. Taş evlerin dokusuyla büyüleyen köy yolları, geçmişin izlerini taşıyan saf ve doğal yaşam. Öyle bir yer ki insan burada her an başka bir zamana yolculuk yapıyormuş gibi hissediyor. Hizan'ı tanımaya, bu büyüleyici dünyayı keşfetmeye hazırsanız başlayalım. Şimdi bugün Bitlis Hizan köylerini sizinle beraber keşfedeceğiz. Yaklaşık iki aydan bu yana keşfetimde bol bol öne çıkıyor Hizan köyü. Ben de çok merak ettim. YouTube'da araştırdım. Bununla ilgili bir vlog çeken bir YouTuber da olmadığını gördüm. Sadece böyle storylerde karşımıza çıkıyordu. Ben de sizinle beraber bugün Bitlis Hizan köylerini keşfedeceğim. Mehmet, kesinlikle senin tadına bakmalısın. Harika.
Ne demiştin adı?
Alıç, doğal, dağ alıcı. Buralara gelip keşfetmek lazım. Bizler de geldik burada ülkemizin yeni yeni keşfedilmeyi bekleyen yerlerini sizler için keşfedeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Buralar gerçekten keşfedilmeyi bekleyen yerler. Çok güzel bir doğa manzarası çıkacağından da eminim.
Abi şu manzarayı göster.
Aynen. Anadolu'nun o güzel insanlarını sizlere tanıtmaya çalışacağız. Keşfe gelirseniz sizlerden ricam yol kenarlarında bol bol zaten alıç ağaçlarını göreceksiniz. Tadına bakın. Çok doğal. Yani pazarda bulamayacağınız lezzetlerden bir tanesi. Hizan hakkında birkaç ilginç bilgi paylaşmak istiyorum. Burası Karadeniz'den sonra Türkiye'de en çok fındık üreten bölge olarak biliniyor. Yaklaşık beş bin dekarlık bir alanda ilkel tarım yöntemleriyle yapılan fındık üretimi köy halkının temel geçim kaynağını oluşturuyor. Karadeniz fındığının büyük bir kısmı yurt dışına ihraç edilirken Hizan'da üretilen fındıklar ise ülkemizde satışa sunuluyor. Bu bölge halkının emeğini Türkiye içinde paylaşarak kültürel ve ekonomik bir bağ kurmasını sağlıyor. Fındık bahçelerinin üstünde çekim yaparken bir anda drone'un kontrolünü kaybettim ve gözlerimin önünde dağın zirvesine doğru hızlıca çakıldığını izledim. Ne yapacağımı şaşırdım ama drone'u bulmadan da pes etmek istemedim. Dağa tırmanmaya başladım. Ancak zemin oldukça dik ve küçük taşlarla kaplıydı.
Attığım her adımda kayıyordum. Belki aksiyon katmak için bu cümleyi kurduğumu düşünebilirsiniz ama o an gerçekten ölümden döndüm. Yaklaşık otuz dakika boyunca drone'u bulmak için mücadele ettim ve tam vazgeçmek üzereyken bir arkadaşım "Hocam drone'u buldum" dedi. İşte o an dünyalar benim oldu. Var ya, aklım çıktı size, yemin edebilirim yani. Öyle bir şeydi ki drone'u orada düşürdüm. Resmen ölümden döndüm. Yani bir an ölümü dahi <laughs> göze aldım. Aslında drone'dan daha çok içerisindeki bilgiler daha değerli arkadaşlar. O kadar drone görüntülerim var ki içerisinde. Drone bir şekilde geri yerine gelir ama içerisindeki o kayıtları bir daha geri getiremezdik. Yani resmen ölümden döndüm. Benim için de inanılmaz bir aksiyon oldu. Çok şükür kazasız belasız drone'umuzu o arkadaşım buldu. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi Said Nursi'nin köyüne geldik. Burası Bitlis Hizan köylerinden bir tanesi Nurs Köyü. Şimdi Said Nursi'nin doğmuş olduğu eve doğru gideceğiz. Benim de artık biraz böyle enerjimi yüksek tutmam lazım. Az önce yaşamış olduğum aksiyondan sonra hiçbir şey olmamış gibi davranacağız. Pozitif pozitif, hadi devam. Moral düşürmek asla yok. Bu arada şuradan gittiler, gel gel. <laughs> Said Nursi'nin filmini izlemiştim. Bu filmden de etkilenmiştim. Şimdi doğmuş olduğu evi görmek de benim için heyecan verici bir olay. Şimdi oraya gittiğim vakitte detayları anlatırım zaten size. Burada bir tane abi elma topluyor. Selamünaleyküm amca.
Selam.
Bir tane de ben alabilir miyim elmandan?
Al al. Alın alın.
Sağ olasın. Böyle dalından amca.
Alın alın. Alın büyükleri alın. Alın yiyin. Güzel.
Allah razı olsun amca.
Yine yine. Seni yakmış. Şöyle al.
Amca elman harika. İsim neydi? Yedim yedim amcacığım.
Hacı Tahir Okur.
Ne amca ismi?
Hacı Tahir Okur.
Hacı Tahir Okur.
Evet.
Amca elmanız çok güzelmiş. Allah razı olsun. Böyle her geleni ikram ediyor musunuz?
Allah sizi. Ha?
Her geleni ikram ediyorsunuz mu?
İnşallah, inşallah tabii.
Hakkınızı helal edin amca ama cidden ben elmayı çok sevmem.
Ha.
Ama seve seve yiyeceğim, çok güzel.
Çok elma çok hoş.
Sulu sulu. Allah razı olsun. Yedim amcacığım, bir tane yeter.
Ha bu ne de attı, bu ne?
Mert de aldı.
Bu ne?
Amca sağ olasın cebinde.
Bir arkadaşa ver.
Allah razı olsun amca. Çok teşekkür ederiz. Bir tane senin hayrına veririz. Kolay gelsin.
Al sana da bu ne, bu ne güzel.
Geçerken alalım o zaman amcacığım.
Geçerse biz götürürüz gelince kadar.
Bilmiyorum şey Said Nursi'nin şeyine gideceğiz.
<laughs> Şimdi hazırdır, hazır olan al.
Doğuda eve gideceğiz.
<laughs> Al sen de al.
Allah razı olsun. Al o zaman Mert.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol.
Görüşürüz Tahir amca. Çok sağ olasın.
İnşallah. Sağ olasın.
Teşekkürler. Buranın yerli halkı da misafirperver olduğunu gösterdi. Ama elması sulu sulu çok güzel. Hadi devam edelim. Said Nursi, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis'in Hizan ilçesine bağlı Nurs köyünde doğmuştur. İslam alimi, düşünür ve Risale-i Nur eserlerinin yazarı olarak bilinir. Küçük yaşlarda hafızlık yaparak ve bölgedeki medreselerde eğitim alarak kendini geliştirdi. Geniş bir bilgi birikimine sahip olan Nursi, klasik İslam ilimlerinin yanı sıra matematik, felsefe ve fen bilimlerinde kendini eğitti. Bu çok yönlü eğitim sayesinde Bediüzzaman unvanını aldı.
Said Nursi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde yaşadı ve Birinci Dünya Savaşı sırasında Doğu Anadolu'da Ruslara karşı savaştı. Bu sırada esir düşerek Rusya'ya götürüldü. Savaş sonrasında Türkiye'ye dönen Nursi, hayatını İslam'ı ve iman esaslarını yaymaya adadı. Bu doğrultuda Risale-i Nur Külliyeti'ni yazdı. Bu eserler İslam'ın temel öğretilerini modern insan aklına hitap eden bir üslupla açıklamaya amaçlıyordu. Said Nursi hayatı boyunca birçok kez sürgün ve hapis cezalarıyla karşılaştı. Ancak buna rağmen fikirlerinden ödün vermedi. bin dokuz yüz altmış yılında Urfa'da vefat etti. Nursi'nin eserleri ve düşünceleri günümüzde birçok insan tarafından okunmakta ve takip edilmektedir. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah razı olsun abi. Siz iyisiniz. Elini kirleyelim.
İyiyiz abi. Allah estağfurullah abi. Emekçi abinin eli sıkılır.
Allah razı olsun.
Senden de abi. Kışlık odun mu?
Kışlık olur aynen.
Ne güzel atla beraber.
Aynen başka.
Aha.
Oo çok sert.
Sert mi? Aman ha.
<laughs> Kulağına değdi mi kabul etmez.
Tekme mi atıyor?
Yok tekme atmaz da.
Ha, kabul etmiyor. İsmi ne?
Kabul etmiyor. Vallahi ismi isim koymuyoruz biz burada. Katır diyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Çok güzelmiş abi. Var mı isteğiniz, arzunuz?
Aynen. Allah razı olsun. Nereden gelmişsiniz abi?
Gaziantep abi.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Oturursanız size çay ikram edeyim.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz abi.
Başım üstüne.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun. Görüşmek üzere. Çocuklar, sizlere çikolata ikram edeceğim. Al bakalım. İsmin ne?
Talha.
Ne?
Talha.
Talha. Bu senin.
Ömer Faruk.
Ömer Faruk, bu senin. Kış gel. Ah. Çikolata. Bu senin bir tanem. Bu da senin. Al lütfen. Al kız.
Teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi rehberimizin ismini belirtmemizi istemediği köye geldik arkadaşlar. Bunun sebebi şöyleymiş. Bu köy böyle yabancılara çok alışık olmadığı için peyderpey alıştırmaya çalışıyorlarmış. İsmini verirsek buraya akın olacağı için o yüzden şu an ismini vermemizi istemedi. Bir de biliyorsunuz drone çekimleri yapıyoruz. Drone çekimlerini de elimizden geldiği kadarıyla uzaktan yapıyoruz. Eğer yakından yaparsak muhtemelen şu görüntüyle karşılaşacağız. Tabii ki şaka yapıyoruz yani amacımız köylü abilerimizin, köylü teyzelerimizin e, dalga geçmek değil, onların hepsinin ellerinden öperiz. Bizler de ilk kez böyle bir şey görsek bizler de böyle tepki veririz. Sosyal medyada zaten bu tür görüntülerle karşılaşıyoruz. Bizim amacımız da burada mizahtı. Şimdi bu köyü yavaş yavaş keşfetmeye başlayalım. Harika bir köy. Bu köy bana ilk başta Lübbe'yi anımsattı. Biliyorsunuz Lübbe'yi çekmiştik. Aynı o evler, taş evler. Burası da üç yüz yıllık köylerden bir tanesi. Bakın burada dağdan gelen su. Bu suyu da içmek ayrı bir tattır. Ben de ilk kez deneyeceğim. Elimi yıkayayım.
Normal. <laughs> Su normal. Abicim merhaba. Çikolata ikram edebilir miyim abime?
او اداره قربان.
Tamam, bir tane çikolata. Abicim çikolata.
ای خدا خیرت مازن خدا خیرت مازن کرد.
Afiyet bal şeker olsun. Afiyet bal şeker olsun. Teyzem nasılsınız?
والله جنت اس خود سلامتی خیره داته انشالله.
Ee, büyük ihtimalle iyi bir şey söylediniz ama Türkçe biliyor musunuz?
ای والله biliyor.
Az biliyorsunuz. Çekim yapıyoruz, bir sıkıntı yok değil mi? Kameraya çekiyoruz şu an.
Aa, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok teyzem.
Yok sıkıntı yok ya.
Peki nasıl geçiniyorsunuz? Hayvancılıkla mı geçiniyorsunuz?
Allah hayvancı.
Hayvancılık, arıcılık.
Eyvallah.
Çok güzel bir köyünüz var.
Eyvallah bana güzel. <laughs>
Evet. Geliyorlar mı böyle teyze buraya yavaş yavaş?
Geliyor bana.
Rehberimiz buranın ismini vermemizi istemedi.
Ha?
Buranın ismini vermemizi istemedi bu köyün.
Ee, yukarı çalık.
Ama hı hı.
Yürü yürü ha? Yürü yukarı çalık. Er er.
Yani buraya gelmelerinin bir sıkıntısı yok sizin için değil mi?
Eyvallah sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Bəli.
İsminiz neydi teyze?
Vallahi Latife otoy.
Latife.
Latife otoy.
Latife Otuyu.
Otoy otoy.
Otoy.
Otoy Latife otoy.
Çok teşekkür ederim. Şöyle bir gezebiliriz değil mi Latife teyzem?
Ere. Ha.
Şöyle çıkalım yukarı. Çok teşekkürler.
Ere ere. Millet cit şunavil.
Yukarıdalar.
Ah bol qurban.
Yukarıdalar. Var mı bir isteğiniz?
Ere. Valla cennet asa خود سلامتی در تا inşallah.
Allah razı olsun. Sizlere de bir çikolata ikram edelim teyzeciğim.
Ere bim.
Şöyle yapayım.
ولی دنیا قربان خود سلامتی ده ولی خود سلامتی خیره ده تا از قربان مال تو.
İyi bir şey dediğinizi tahmin ediyorum teyzem.
رب عالم سلامتی ده تا ده من ابی خود سلامتی خیره ده تا انشالله.
İnşallah teyzem. İyi bir şey, hayır dediğini anladım.
خیر خودی وقت به.
Güzel dileklerde bulunduğunu anladım. Çok sağ olasın teyzem.
تمام تمام سر چاوی.
Görüşürüz. Sağ olun. Selamünaleyküm. Çocuklar gelin, size çikolata ikram edeyim, gelin. Ah. Arkadaşın gelin. Kaç kardeşsiniz?
Biz
Ka Kaç çocuk var?
Ama ama
Ha?
iki kişiyiz ama.
Tamam.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Abi Allah'a emanet. Görüşürüz. Çok güzel. Türkçe biliyorlar. Bir de şu tepeye çıkalım. Şimdi seni paylaşacağım. Gel gel. Aman. Damda cevizler var. Senden paylaşayım. Ne diye paylaşayım?
Bu benim yeğenim.
Yeğenim mi? Bu adamı çek o zaman. Bu adam değerli bir adam. Paylaşmamızı istedi. Şoförümüz bu. Rally'de birebir. Eğer mideniz bulanmak istiyorsa, aksiyon yaşamak istiyorsanız şoförümüz birebir.
Buyurun.
Aynen.
Buyurun kardeşim.
Benim uykum vardı, açıldı valla. O damda böyle ceviz mi kurutmuşlar? Yeme helal mi?
Helal helal.
Çok güzel ya. Bu zaten doğal. Böyle böyle atmak lazım bence.
Seni, seni takip edeceğim.
Adamsın.
Bakayım.
Ha valla çeksen çok güzel olur. Evimiz hiç güzel değil ya.
Yo öyle değil. Öyle düşünmeyin. Sizin eviniz sonuçta.
Ya bizim evimiz yok.
E biz buraları görmeye geliyoruz ta nerelerden.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel evleriniz var. Önemli olan iç huzur. Huzurunuz olsun.
Aynen ya. Zaten bizim huzurumuz var.
Aynen öyle. Çayımız şey oldu. Ne bu?
Bisküvi. Ama bisküvi.
Benim.
İkisinin arasına bırakıyorsun onu, yiyorsun.
Hmm.
İkisinin arasına bırak ye. Daha lezzetli oluyor.
Güzel olur ama dökeriz ha.
Biraz yaklaş, kendini topla. Ha.
Dökeriz ya.
Yapacak bir şey yok.
Dökeriz. Ben şöyle tek tek yiyeceğim. Evin girişinde sizler de duymuşsunuzdur ki abla evimiz hiç güzel değil demişti. O an içten içe üzüldüm ama eve adım attığımda bambaşka bir huzur sardı içimi. Dış görünüşten çok daha önemli olan bir şey vardı burada. İnsanlığını kaybetmemiş, gönlü geniş, elindekini paylaşmaya hazır bir aile. Latife teyze, misafirperverliğin en samimi haliyle bize lokum ve bisküvi ikram etti. Sıcak, samimi ve insanın ruhunu besleyen bir ortamdı burası. Herkesin yaşaması gereken gerçek bir güzellikti.
Bir ekmek pişireceğim. İşte hamur yaptım.
Kibarlaşma. Yani <laughs> olduğu gibi.
Vallahi Vallahi ben çok çirkin.
Çok...
Teşekkürler canım.
Ne yapıyorsunuz siz burada şimdi?
Hamur yapıyorum. Yaptım. Şimdi gidip e- ekmek pişireceğim.
Ekmek pişireceksiniz. Nerede?
Ha, yukarıda.
Yukarıda. Tandır var mı sizde? Tandırla yapıyorsunuz.
Yaptım. He.
Bize bir tane yapsana çekim için.
Tamam yapacağım.
Hadi gel.
Şimdi mi?
Bir tane. Görsellik. Hadi.
Ama kim bunu götürecek?
Ben götürürüm.
Yok yok.
Ben götürürüm.
Kızlar götürsün.
Yo ben götürürüm.
Yok.
Ben götürürüm tamam. Biz bu evleri görmek için geliyoruz. Siz beğenmiyorsunuz mu?
Hayır vallahi
Neden?
evimiz ağrıyor.
Öyle düşünmeyin, hayır. Tamam da huzurunuz var. Soğuktan kaynak. Mikrofon var mıydı? Tamam, ağırmış. Siz takip edin. Ben bilmiyorum. Sizin izninize bağlı. Tabii canım. İstemediğiniz yeri paylaşmam. Sizin sonuçta sizin özel hayatınızı çekiyoruz. Değil mi? Ne demek?
Teşekkür ederim.
Abo, şu tandırın orijinalliğine bak.
Değil mi?
Süper.
Hiç güzel değil bence, yoksa.
Ya niye öyle diyorsunuz? Harika, şu orijinalliğe baksana, neyini beğenmiyorsunuz?
Beğeniyor musunuz?
Çok güzel.
Ben hiç beğenmiyorum.
Biz yapay yerden geliyoruz ha, siz organik yerden geliyorsunuz.
Gerçek.
Hele yapsana bir tane bize. O nasıl çıkıyor?
Ama çünkü peynir çok sıcak.
Şimdi sıcaktır.
Sıcak mıdır?
Evet.
Evet, çok sıcak.
Abo. Bunu duvara göstereyim. Şeye yapıştı.
Ama yapacağız. Ha.
Yapacaksınız değil mi?
Evet.
E, yapacak ama şimdi çok sıcak.
Dinlenmesini mi bekleyeceksiniz?
Hı hı. Evet, şimdi hepsi yanar. Hı hı.
He. Tamam.
Hamur bir şey olmaz.
Bunu biz YouTube'da yayınlanacağız, bir sıkıntı yok değil mi?
Hı, yok.
Tamam hadi yap o zaman, hadi güzelce bize. Hiç heyecanlanma, çok heyecanlı.
Yok, ben biraz panik yapıyorum.
Panik mi yapıyorsun?
Başka işte.
Ekmeği öyle bir tane yapacaksın, tamam mı? Biz bir tane bir tane.
Tek bir tane. Ama yanar bak.
Nasıl yanar?
Çok sıcak. Hı hı. Değil mi?
Hmm.
Bir de
Bir tane yapar bence ya.
bir tane evet.
Bir tane yapar yapar. Bir tane çıkarır.
Ama çirkin olur.
Ya çirkin olsun, biz yapılışını görmek istiyoruz.
Bu biraz dağılsın, tamam.
Dinlensin mi?
Hı hı. Ama tencere değil mi?
Tamam, hiç önemli değil.
Ama şeydir ya, bu biraz dağılmazsa, şey dinlemese olmuyor ki.
Hı hı. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Teşekkürler, hoş geldiniz. Teşekkürler. Nasılsın, iyisin inşallah? Teşekkürler.
İstanbul'dan geldi kardeşim.
Ha, evet, geçmiş olsun. Allah şifa versin. İyi mi?
O da açıldı.
Yok, ben açtım. Evet vallahi.
He, ortasını açtı.
Evet.
Vay, gördün mü tekniği?
Ama uf, dağılmamış.
Çok büyütme abla. Koy koy.
Değil mi? Yeter mi?
He, yeter abla, yeter. Ver bakalım.
Ama su yok. Su olmasa yine de düşer.
Hmm.
Peynire.
Bunda var mı?
Burada var. <laughs> Bir şey olmaz, elim temizdir.
Tamam.
Bunu nerede yayınlayacaksınız?
YouTube'da.
YouTube.
Aha.
Ben de dedim belki T R T.
Değil mi?
Yok. Emeklerine sağlık. Çok sağ olasın.
Ay afiyet olsun ama o şey olmamış ki.
Yok, çok güzel oldu. Çok çok güzel oldu.
Nasıl? Ha bunu.
Yo yo, sen acil yaptın. Tandır da çok sıcaktı.
Değil mi?
Hiç önemli değil.
Hı hı.
Biz böyle taze taze yeriz.
Evet, ben şimdi yapamıyorum çünkü.
Hatta arkadaşlara da ikram ederiz. Çok sağ olasın.
Ay afiyet olsun.
Emeklerine sağlık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler ama daha güzel yani yapar.
Biliyorum ama çok sağ olun. Biz biliyoruz en iyisini yaptığınızı.
Ay afiyet olsun.
Bu bile çok güzel olacak bize. Hadi görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ne var?
Hakkınızı helal edin.
İsmi neydi?
Furkan Lök.
Furkan Lök.
Lök. L Ö K. Görüşmek üzere. Yanmış da çok güzel. Biz çok sevdik. Bizim drone içeride kaldı.
Yaptı mı?
Drone içeride kaldı, drone. Evet, çok güzel.
Yanmış olsun.
Vallahi.
Yansın, ne olacak?
Kötü yani.
Hı, o zaman. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Emeklerinize sağlık.
Görüşürüz, yine bekleriz.
Hakkınızı helal edin. İzleyin YouTube'dan.
Tamam.
Nasıl diyeceksin?
Ha?
Furkan Lök.
Tamam.
Unuttun. Ne ismi?
Furkan
Lök. L Ö K. Lök. Hadi görüşmek üzere. Sağ olun. Şimdi işi duygusallığa vuruyor diyeceksiniz ama sizler de kayıtlı izlediniz. Bu temizlik, bu masumluk. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. İnsan buralara geldiği vakit aslında kendi özünü rahatlıkla yakalayabiliyor. Şimdi buradaki abla bu ekmeği yaparken ki mahcubiyetini, heyecanını sizler de gördünüz. Bizler ısrar ettik. Normalde tandır dinlenmesi lazımdı ateşi. Ekmeğin hamuru da dinlenmesi lazımdı. Hafif ekmek böyle yandı diye çok mahcup oldu. Ben yenisini yapacağım dedi. Ama size bir şey diyeyim mi? Şehirdeki, yanmış diyor ama buna. Şehirdeki en güzel ekmeğe bile belki de on basar. İnanılmaz bir lezzeti var. Hani diyeceksiniz ya hep böyle kamera karşısında her şey çok güzel, çok güzel, çok güzel diyorsunuz. Buraya gelin. Bir rica edin şu ekmeğin tadına bir bakın. Harika. Yani sırf, sırf şu ekmek için, şu manzara için gelinir. Şimdi ekip bizi bekliyor. Bize <laughs> kızacaklar. Şimdi diğer köye doğru yavaş yavaş gitme zamanı. Şimdi hepinizin Instagram'da görmüş olduğu, daha doğrusu birçoğunuzun görmüş olduğu veya da görüp de dikkatini çekmiş olduğu köy Uzuntaş Köyü'ne geldik. Şu an rakım çok yüksekte. Buraya çıktığımızda da üşümeye başladık. Güneş olduğuna aldanmayın. İyi bir rüzgar var ve kar havası var. Her gittiğimiz köyde o doğallığı ve natürelliği rahatlıkla görebildik. Şu an o Instagram'da görmüş olduğum o havadan görseli hala ben burada göremedim. Araba buraya kadar gelmedi. Arabayı yaklaşık beş yüz metre geriye park ettik ve buradan aşağı doğru ineceğiz. Şurada teyzelerim, amcalarım ne topluyorlar? Bir çekelim. Amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın amcacığım?
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca.
Eyvallah, sağ olasın.
Çekiyoruz, bir sıkıntı yok değil mi kameraya?
Ya çayken bak.
Ee, isminiz ne?
El, elma ye elma.
Elma mı?
He.
Şeyde de yedik, Nurs köyünde yedik, çok güzeldi. Yeşil elmaydı.
Ha bunları da, bunları da.
Bu da kırmızı elma.
Bu da kırmızı elma var.
Küçük. Aa, cinsi bunun değişik.
Küçük evet.
Ben ilk defa gördüm amca. Kırmızı elma gördüm de böyle küçük.
Bir saniye saniye tadını çok bana yardım et bunu edeyim.
Şöyle. Ben sana yardım edeyim mi amca?
Vallahi etse iyi olur bakalım ama yere düşse böyle böyle gelse. Ha. Yeter. O biri de bu böyle kalsın.
Diğerine yardım edeyim amca, bekle.
Yallah. Böyle otur yiyor musun? Güzel ha. Allah razı olsun. Aa.
Haydi eyvallah, sağ olasın. Allah hamı.
Senden de amca.
Kaçma şu hamı.
Teyze sen nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin.
Allah size de iyilik versin. Siz Batman'da geldin.
Ben Gaziantep'liyim. Antep'ten geldik.
Gaziantep, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye niye?
Bu elma biraz ekşi. Ekşi sevene çok güzel. Ben tatlı severim. Eşki sev ben eşkiyi normalde severim ama meyvede sevmem.
Ben bu hallerini
Hadi aşağı doğru geçelim. Amca görüşürüz. Sağ ol amca. Gençler merhaba, gelin size çikolata vereyim. Bir saniye bekleyin. Nasılsınız? İyi misiniz? Buralı mısınız? Sen buralı değil misin kız? Nerelisin? Nere? Adana sen? Sen buralısın. Hadi bakalım. Şu senin. Bu da senin. Görüşmek üzere. Evet, Uzuntaş Köyü'nün tam merkezine geldik şu an. Taş evleri görüyorsunuz. Tam üç yüz yıllık, belki daha fazlası var. Osmanlı evleri. İnsanlar böyle natürel yerlerde yaşıyorlar. Tabii ki Yukarıçalı köyüne gittiğimizdeki oradaki gençler çok memnun olmadıklarını dile getirdiler ama burada bence buranın artık eski toprağı olmuş olan insanlar burada yaşamaktan çok keyif alsa gerek. Gençler de bence şehir hayatının gerçeklerini gördükten sonra buranın da kıymetini fazlasıyla bilirler diye düşünüyorum. Çok güzel. Burada dikkatimi çeken en önemli özellik taşların çok küçük olması, ince ince olması. Kaç yıldır ayakta bilmiyorum, deprem gördü mü de. Erzincan depremi oldu. Zamanında doksanda oldu değil mi? Öyle hatırlıyorum. Ora burayı da etkilemiştir. Sapasağlam ayakta. Hep de ayakta olur inşallah. Ülkemizin cennet köşelerinden bir tanesi. Çıkalım mı? Şuradan çıkalım mı? Gelir misin? Bismillah. Vallahi izinsiz çıktık ama umarım. Artık alıştık bugün aksiyonlara, Allah bir daha yaşatmasın. Gel bakalım. Selamünaleyküm genç adam. Nasılsın kardeşim?
İyidir, teşekkür ederim.
İsim ne?
Muhtullah.
Muhtullah.
Evet.
Buralı mısın?
Evet.
Burada yaşamaktan memnun musun?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Niye?
İş açısından çok zor.
İş açısından çok zor.
Evet.
Şimdi biz buralara gelince buraların güzelliğini görebiliyoruz. Şehir hayatına mı özeniyorsunuz?
Yani iş olarak şehir hayatı daha güzel.
Ama şehir hayatı da öyle sandığınız gibi kolay bir yer değil ki. İş stresi, trafik, insanların birbirine yapmış olduğu yanlışlar, güvensizlik, mobbingler, stres, geçim kaygısı.
Bunlar şehirde olan şeyler. Burada hangileri var mesela bunların? Bu saydıklarımın.
Burada hiçbiri yok.
Şimdi şehir hayatını bilmediğiniz için köy hayatı sizlere biraz böyle zulüm gibi. Anlıyorum. Köy hayatı zordur. Ama en azından her şeyin doğalını, samimiyetini, güzelliğini, masumluğunu yaşıyorsunuz bence.
Size katılıyorum ama yani ben genç olduğum için mi be- bana böyle oluyor yoksa gerçekten böyle mi onu anlayamıyorum.
Evet. Evet. İnsanlar aynı apartmanda yaşıyorlar ve birbirlerini tanımıyorlar. Ve insanlar o kalabalığın içerisinde yalnızlaşmış durumdalar.
Evet.
O yüzden kıymetini bil. Sevmeye bak. Tabii gelecek senin, hayat senin.
Gerçek
Ee, hayatta her zaman istediklerini yapmak lazım. Onu da yaşamak lazım. Şehir hayatını da yaşamak lazım ki bulunduğun alanın kıymetini bil.
evet.
Adamsın. Müsaadenle sana çikolata ikram edebilir miyim?
Vallahi
Yok demezsin değil mi? Kardeşlerin var mı?
var.
Kaç tane?
Biz dört kardeş.
Senle beraber beş mi?
Yok, benle beraber dört.
Senle beraber dört. Hepsine bol bol selam söyle. Bir, iki, üç, dört.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Her şey gönlünce olsun. Allah'a emanet ol. Ne düşünüyorsun şimdi Mert?
Şimdi ben bu köy yaşamı, doğal yaşam tamamen sevdiğim şeyler. Kendi bitkini yetiştirmek vesaire, hayvanların olması. Ama mesela bu köyde yaşamak ister miyim? Ee, çok çarpık olduğu için ve girintili çıkıntılı yüksek yokuşları olduğu için biraz bence zorlanırdım.
Hı hı.
Ama mesela düz direkt dümdüz kapımdan çıktığım zaman bir dağ olsaydı, bu manzaraya çıksaydım böyle yerde yaşayabilirdim diye düşünüyorum. Çünkü ben köy yaşamını severim ben, doğal yaşam.
Genelde insanlar nasıldı?
İnsanlar çok sıcakkanlıydı. Hiçbir şekilde e, çekimden kaçmadılar ve e, bayağı misafirperverlerdi. Bence güzel bir deneyim oldu.
Bence de güzel bir deneyim oldu.
Evet. Yani insanlar direkt içten e, <laughs> seni bağrına basıyor zaten. Onu hissettik değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Kesinlikle öyle.
Süperdi.
Katılıyorum.
Bugün sizlere hayatımda derin izler bırakan, belki de beni zamanın ötesine taşıyan bir yolculuğu anlatmaya çalıştım. Bitlis'in Hizan köylerine yaptığım bu ziyaret, kelimelere sığmayacak kadar özel, huzur dolu bir deneyimdi. O köylerde zamanın durduğunu, hayatın en saf, en yalın halini gördüm. Her köyde, her dostla birlikte yaşadığım o içtenlik, elindekini paylaşmaktan çekinmeyen, mütevazi insanların bana gösterdiği yardımseverlik aslında ne kadar büyük bir zenginlik sakladıklarını bir kez daha hatırlattı. Bu küçük köyler belki de günlük telaşlarımızda unuttuğumuz değerleri bize yeniden hatırlatan bir ayna gibi. Huzuru bulmak, o saflığı hissetmek, bize sunulan bu hayatın kıymetini bilmek ve bu güzel anları sizlerle paylaşmanın, hep birlikte aynı duyguları hissetmenin huzurunu taşıyorum. Bu dakikaya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.